Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi Android işletim sisteminize nasıl Minecraft'ı bedava indirirsiniz onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak ayarlarınızın güvenlik kısmından şu bilinmeyen kaynakları yüklemesine izin veri tıklayacaksınız. Uygulamaları doğrula. Bunları da tiki kaldıracaksınız. Ya ben şu an benimki güvende korunuyor da siz onları bir kısa süreliğine kapatın güvenliği. Sonra internetinize gelin. İnternetinize Mobogenie A P K indir yazın arkadaşlar. Sonra size indir yetmiş altı X'de giriyoruz. İşte giriyoruz. Sonra altta hemen indir yazısı var. Pardon. Bu hemen indiri tıklıyoruz. Bir iki kez tıklıyoruz arkadaşlar. Ve üstte de çıkacak zaten yazı. Yükleyeceğiz Mobogenie'yi. Sonra Mobogenie'miz yüklenecek. Ben de şimdi yüklü değil ama size göstereceğim. Mobogenie'miz yüklendiğinde açacaksınız. Çok basit. Minecraft, Google Play'deki Minecraft Pocket Edition yazacaksınız. İlk çıkan uygulamayı yükleyeceksiniz. Oyununuza güzel güzel oynayacaksınız. Benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler.